Şimdi TOKİ ile alakalı bir haber yaptı. iki bin iki yılında iki bin iki yılında TOKİ e, yirmiye yakın yirmi şehit ve gazi ailesine ev verdi. Bağışladı. Aa, aradan on üç yıl geçti. Aynı TOKİ vermiş olduğu bu evler için yirmi ailenin kapısını çaldı. Ve dedi ki iddiaya göre ya ev ya parası.
Devletin verdiği on beş yıl önce verdiği daire şu an TOKİ bir ay içinde boşaltmamızı istiyor.
Kimi elini, kimi bacaklarını, kimi hayatını kaybetti bu vatan toprakları için. Karşılığı bile değildi ama nacizane başını sokacakları bir ev hediye edildi. Durumu iyi olmayan şehit ve gazi ailelerine. Bursa'da on iki yıldır oturdukları evlerinin kapısını ise bugün TOKİ çaldı, ya parasını verin ya da çıkın dedi.
Biz tapuyu beklerken üç gün öncesi bize ödeme planı geldi.
Şehit ve Gaziler Apartmanı sakinleri mağdur. Eğer bir ay içerisinde TOKİ'nin istediği parayı veremezlerse kış ortasında soğukta kalacaklar.
iki bin iki yılında Devlet Bakanı Abdülhaluk Mehmet Çay tarafından hibe edildi evler. Ellerinde tapu değil bir tahsis belgesi var ama TOKİ için belge değil kırk beş bin lira geçerli.
Ne yapacaksınız bu soğuk?
E, çıkacağız ama inşallah çıkmayız. İnşallah merhametlidir. İvan Dragan değildir başımızda aksa.
Yüzde onu peşin, kalanı taksitle kırk dört bin sekiz yüz lira istiyor TOKİ, şehit ve gazi ailelerinden.
Askerlikten toplanan miktar bana hiçbir faydası yok. Şu an bir ay içinde ben ödeyemezsem bu paraya şu an dışarıda çadır kurmak zorundayım.
Siirt Eruh'ta çıkan çatışmada kolunu kaybeden Fikret Dönmez için ekmek parası kazanmak zaten zor.
Yani bir gaziye bir şeyde hak mı bu yani?
Daha yirmisinde kınalı kuzusunu bu topraklara şehit veren Münevver annenin yarasıysa tekrar kanadı.
Kırmızı kurdeleyle verdiler ve hibe dediler. Temelini bana kurdelesini kestirdiler.
TOKİ bir açıklama yapmak zorundasınız. Geçen gün S G K'ya bir açıklama yapmanız gerekiyor dedik ve yaptılar. Eksik olmasınlar. Sizin de açıklama yapmanız gerekiyor ki bu gözyaşlarının dinmesi için iyi bir açıklama yapmanız ama gerekiyor. Onlar şehit ve gazi yakınları.